Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çok eğleneceğimiz ve çok doyacağımız video ile karşınızdayım. Bugün arkadaşlar yola çıktık. Adana'ya gidiyoruz Mersin'den. Niye gidiyoruz? Çünkü Adana'nın sokak lezzetlerini, sokak yemeklerini ve kendince meşhur sosyal medyada ünlenmiş yerlerde yemekler yiyeceğiz. Adana'ya özgü şeyleri tatmaya çalışacağız arkadaşlar. Vallahi çok heyecanlıyım. Yemediğim çok fazla şey var. Tabii ki yediğim kazıklar her ne kadar canımı yaksa da daha fazla bu tarz videolardan ve bu serinin devamını isterseniz de videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Biz yolculuğa başlıyoruz. Gidince varınca görüşmek dileğiyle. Yarım siyah yarım beyaz. Niye biliyor musun? Çünkü ben ırkçı değilim. Evet arkadaşlar, şu anda ütü tost yemeye geldik. Günün ilk yemeği tostla başlayalım dedik. Şu anda Gökhan Büfe'deyiz, ütü tost'tayız. Gel bakalım bro. Abi kolay gelsin.
Hoş geldiniz kardeşim.
Nasılsın abi?
İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
İyi, çok teşekkür ediyoruz. Abi sen bize klasik ütü tost yap. Yani en klasiği, en normal neyse o, ekstra bir şey ekleme, bir şey çıkartma neyse o abi.
Tabii ki. Tabii.
Yap, biz onu bir yiyelim. Bu arada ilk kez yiyeceğiz zaten, yani Erzurumlu bir adamın burada gelip de ütü tost yememeye sahip olurdu arkadaşlar, bakalım. Merak ediyorum, hep duyduğumuz bir şey.
Ya hoş geldin.
Abi kaç çeşit malzeme oluyor içinde?
Bunun içinde 5 çeşit malzeme var.
5 çeşit.
Sucuk, yumurta, kaşar, domates ve sos olarak.
Oo. Bayağı doyurucu ya.
Bayağı doyurucu, lezzetli bir şey ortaya çıkıyor.
Bayağı çeşit var. Baharatı yeter zaten ya, şuraya bak.
Size hafif acılı bir şeyler yaptım.
Eyvallah abi. Aa.
Acıktın mı?
Oğlum hiçbir şey yemedik ya bir de. Şu an var ya ölüyorum. Bu ne sosu abi?
Bu domates sosu. Biz içine bunun da baharat yapıyoruz ayrıyetten.
Domates sosu.
Güzel bir lezzet katıyor.
Kaşarın girip de kötü olan bir şey görmedim. Kaşar giriyorsa bir şey güzeldir arkadaşlar. Ben böyle yorumluyorum bunu.
İşin bundan sonraki boyutu Behçet ustamızda.
Asıl mesele ben yapıyorum biliyor musun? Ya burası hiçbir şey yapmıyor, bakmayın. <laughs> İçini doldurup bana veriyor.
Kas gücü sende diyorsun.
Aynen.
Bir de böyle bir yavaş yavaş pişen yemek gibi değil mi bu? Hani.
Aynen. Normal evde pişirilen bir yemek gibi.
Aynen öyle.
Belli bir aşaması var. Belli bir süresi var. Ona uyman gerekiyor.
Bayağı iyi ya.
Yoksa lezzeti tutturamıyorsun.
Düşünün şu an dışarısı 50 derece burası.
Vallahi çok merak ediyorum. Sürekli duyduğum bir şeydi. Ütü tost, ütü tost. Acılı olduğunu düşünüyorum bu arada. Deneyeceğiz bakalım. Lezzetini merak ediyorum ama bayağı malzemeli ve doyurucu bir şey. Bir tık sıcak. Yenir. Bayağı. Yersin hatta akşama kadar da acıkmazsın öyle. Çünkü bayağı dolu. Atıyorum buradan. 3 tane ütü tost, bir tane ayran.
Bir tane sos, bir tane ayran. 32,5 yapıyor abi.
30. Eyvallah.
Sen söyle Erdem bir de.
32,5. Bence güzel. Arkadaşlar şimdi Tarihi Kazancılar restoranına geldik. Burada Adana var, kebaplar var daha ağırlıklı bildiğim kadar ama biz en bilindik ne diye sorduk. Adana dedi. Bir tane Adana yaptıracağız, yiyeceğiz. Tadını merak ediyorum çünkü böyle hem arada kalan bir yer hem de bayağı elit bir yer göreceğiz. Ben şu Adana yapmayı öğreneceğim ama. Olanlar. Bütün çeşitler. Oğlum burada çalışması çok zordur ya. Bir de Adana gibi bir yerde direkt yani burası en az 1000 derece arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Abi kolay gelsin. Hayda.
Şimdi
Abi bunun ortalama olarak kaç dakika sürüyor mesela bir Adana'nın pişmesi?
bir Adana'nın 4 dakika 5 dakika. Onun şu nasıl abi?
4 dakika.
Tut onu.
Buradan tutayım. Tamam.
Bunu da bununla tut yani.
Aha.
Şöyle abi.
Ben usta oldum. Ben artık ustayım. <laughs> Abim direkt beni usta etti sağ olsun.
Onu at gitsin abi orada olsun.
Böyle koyuyorum.
Aynen.
Dur şöyle şuradan tutayım.
Kafana göre at, nasıl atıyorsun? Şöyle abi, şu parmağını buraya koy, altına şöyle tut, kaldır ocağa at.
Buradan alıyorum.
Aynen.
Alıyorum. Ocağa atıyorum.
Tamam.
Ben bir şey söyleyeyim mi abi? Benden güzel çırak olmaz mıymış?
Sen doğuştan ustasın.
Ben olmuşum. Direkt oldum. Hemen öğrenirim. Hızlıca öğrenirim.
Aynen öyle. Hafiften hafiften bastırarak şöyle.
Böyle böyle.
Elin biraz kalsın üstünde, yağ çıksın.
Ha böyle.
Aynen öyle.
Ben ama bir gün öğreneceğim tamamen yapmayı, böyle diz şey yapması, sıkması falan filan. İnşallah.
Al abi şunu.
Ama
Kuşbaşının arasını aç abi kendin.
direkt böyle he.
Aynen aralarını aç böyle. İyi pis. At gitsin abi.
Değil mi?
Şöyle yavaşça indir çevir abi. Bu indirdikten sonra çevir. Aynen.
Ben oldum ya. Abi toplam kaç çeşit var sizde şimdi? 58. 58 neymiş ya? Gerçek ustalar yanmaz arkadaşlar. Yakıştı mı bu arada? Nasıl oldu?
10 numara.
Oldum sanki ben.
Çok seksi oldu.
Bence çok iyi dilim. <laughs> Her şeyimi öveceğim ben. Çok iyi dilimliyorum arkadaşlar. Ama yakacaksın sen beni, zorla yakacaksın ya. Aa! Ama vallahi bu olmaz ki, benim kendi şeyimle yanmadım ben.
Sıcak.
Ben hala ustayım. Ben kendi rızamla yanmadım. Teşekkür ederim, çok sağ ol.
Kendi yaptığın kebabı göster.
Arkadaşlar ben yaptım. Tamamen benim ürünüm. En baştan sonuna kadar benim. Arkadaşlar kebabım hazır. Tamamen kendim mamulüm. En son dedi ki elini yakacaksın, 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 zorla yaktırdı. Ben yine yakmıyordum. Elimin avucumun içi çok ağrıyor arkadaşlar. Ben bunlarla para kazanıyorum ya. Gerçi onlar da bunlarla para kazanıyor. Çok saçma bir şey oldu. Dilim alayım. Burayı alıyormuşum değil mi? <laughs> Ya insan kendi yaptığı kebap da bir başka kokuyor ha. Yani ben yaptım diye demiyorum da. Böyle bir şey yok. Ya eti, tadı. Yani sanki kendi ellerimden çıkmış. Ama harbiden kendi ellerimden çıktı, o yüzden memnunum. Baya güzel arkadaşlar lezzeti. Bir tane Adana, iki tane ayran 45 lira. Buyurun. Arkadaşlar şu anda Adana'nın en meşhur yerlerinden bir tanesi sosyal medyada özellikle Köylüm Döner'e gidiyoruz. Özellikle Umut'un daha biz Mersin'e taşıma muhabbeti daha başlamadan Erdem gidince köylüm döner, Erdem köylüm döner, adam döner alsın benim. Nasıl geçtin ha öyle manyak adam. Arkadaşlar köylüm dönere gideceğiz. Artık bir şey yemekten ciğerim soldu. Ne yalan söyleyeyim. Biz bu tarz videolar alışkın değiliz. Tabii ki like atıp abone olursanız devamını getireceğim tabii. Ben köpeğim çünkü like'ın köpeğim, izlenmenin köpeğim arkadaşlar. Bana izlenmeyi ver. Şampiyona şeker geliyor geliyor. Şampiyona şeker geliyor. Sola döneceğiz. Arkadaşlar şu anda köylüm dönerdeyiz. Fuat abi yakaladık. Direkt dedim ki abi geç tezgaha sen bana yapacaksın dedim videoda. Abicim kolay gelsin. Nasılsın?
Çok iyiyiz. Siz nasılsınız? Hoş geldiniz öncelikle.
İyi abi, çok teşekkür ediyorum. Eyvallah, sağ olasın.
Öncelikle şunu söyleyeyim. 5 aydır ocağa girmiyorum. Demeyin parayı bulduk falan. Bulmadım abi parayı. Ameliyat oldum ayaktan.
Geçmiş olsun abi.
Sağ olun.
O zaman ilkin benim şu anda.
Aynen öyle.
O konu tamam.
Aynen öyle.
Onu hallederim. Tamam abi.
<laughs> İyi kim sensin.
Arkadaşlar burada şov dönüyor. Yemin ediyorum bir saattir o kadar baharat, o kadar içine soğanıdır, domatesi şey atıldı ki ben takip edemedim. Sürekli bir şey atılıyor içine. Bakacağız.
Adam diyerek işimi öğrendi. Ben şimdi ne anlatacağım? Her şeyi anlattım.
Abi yani ben bir sürü baharat gördüm. Neler var yani seni sen yapan şey yani ufakça bir...
Beni ben yapan benim abi.
Ya o ayrı, o ayrı canım yani döner döner yapar.
O da benim. <laughs> Bu kadar egoist olunmaz.
Abi birazcık narsistlik olabilir mi?
Var.
Birazcık.
Çok benzer ortak yönümüz var. Sıkıntı yok. Gözüme şu yoğurt sanırım değil mi?
Onu ben yapıyorum, hazırlıyorum.
Sen yapıyorsun.
Özel, o çok özel. Onun içerisinde
O gözüme bir çarptı. Mayonez falan yok.
yok.
Öyle şeyler yok.
Ketçap da yok.
Ketçap mayonez yok. Baya yoğun arkadaşlar yani biz de herkes durdurun bizi alın diyemiyoruz illa ki adamların iş yeri.
Aynen abi.
Ama baya yoğun maşallah.
İki menümden yapayım isterseniz. En özel olandan.
İki tane yapın çünkü yiyemiyoruz.
Bu muydu abi birinin ismi, yanlış hatırlamıyorsam?
Tabii ki. Bom baba bom.
Ha, öyle bir şey hatırlıyorum.
<laughs> Birisi kaşarlı ızgara, birisi bom. Normalde kagawa var. Kagawa'yı öneririm.
Kakava, ben Beşiktaşlıyım, bana kakava deme.
He, ben de fanatik Beşiktaşlıyım bu arada. Ortak sen.
Biz vallahi bu işte evleneceğiz.
<laughs> Alırım seni.
Yemin ediyorum evleneceğiz.
Hiç yok demem, seni alırım.
Kakavadan dolayı mı yaptı? Girdi attı ya iki tane üç tane.
Abi girdi. Attığı değil, ben o çocuğu hep seviyordum aslına bakarsan.
Ya ben de aynen yıllardır.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Ben Kagawa'yı yaptım. Onun çekimi Japonya kanalında çıktı.
Şaka yapıyorsun abi.
Yemin ediyorum.
Vay be.
Japonya'da çıktı. Eğer Kagawa gitmeseydi onu getirecektim buraya.
Abi.
Böyle dağ gibi yaparım ama siz çok yemeyeceğinizi bildiğim için size normal bir şey yapacağım. Sonra demesinler maldan çalıyor.
Göre o.
<laughs>
Fotoğrafçı da makinayı almadı şu an. Yok kasvet olmasın kardeş, yakarsın. Doğrudur.
Tereyağı atıyoruz.
Abi 3'e 1 gelin. Ben de daha abi sen nasıl istiyorsan ben karışmam.
Köz sarımsak yer misiniz? Bu atom yani, haberin olsun. Çok iyi.
Ben senin işine karışmam.
Oo.
Bir daha geldiğimde derim abi bunu koy bunu koyma ama bu sefer sen
Tamam, yaprak yaprak etlerini de atalım ona. 30 çeşit baharat karıştırıyorum bunda.
Oo. Güzel abi.
Paket olacak bu büyük bir ihtimal.
Aynen büyük ihtimal paket olacak abi.
Yani bunlar günlük temizleniyor.
Abi o kadar olur ya full kömür.
Yani
Arkadaşlar yani abi Erzurumlu olarak buraya geldiysem kusura bakma var çay alırım.
hayat
Çünkü gördüm orada odun ateşiyle çay yapıyorsun, ben dayanamam. Erzurumluyum ben. Arkadaşlar ilk dönerimiz geldi. Bu ne abi şimdi bunun ismi?
bu kendi üretimim gene, bunu hiçbir yerde bulamazsın. Kaşarlı ızgara.
Kaşarlı ızgara.
Evet, tadımını bence
Umut yapsın ya.
Umut yapsın.
Sanki Umut yapsa daha iyi gibi. Umut çünkü büyük fanım.
Direkt bandırayım.
Umut bak. Ömrümü yedin 3 ayda, çabuk ye.
Bak.
Allah. Ay maşallah.
Ben yedim lan.
Ay maşallah.
Lan ben yedim lan. Baba baba kaşarın erişine bak, kaldır. <laughs> Allah Allah.
Oo.
Bir şey söyleyeyim mi? Efsane lan.
Efsane lan. Ne oluyor lan?
Aman aman nereye geldin? Yiyorum. Bani mi bende?
Bam bam.
Ban ban. Dökülen dökülsün, kalan sağlar bizimdir.
Katılıyorum şarkıya.
Ya abi çok iyiymiş. Eline sağlık vallahi, yemin ediyorum.
Onun içinde yok.
Allah.
Allah Allah.
Bomba geldi. Bir şey söyleyeyim mi?
Adamı hemen kiloya alıyor.
Yedim bu arada. Yedim.
Evet.
Kokular direkt tabi.
Daha değil. Şimdi al kokuyu.
Allah.
Sen.
Böyle böyle yapıyor ya.
Bak bunu yemeden headshot yemeyin. <laughs>
Vallahi abi çok güzel gözüküyor. Ben bir tane daldırıyorum. Abo.
O şu an her şey içinde eridi onun. Bildiğin muhallebi gibi. At. Tek attı.
Ya sen dönersin, kendine gel. Yani helal olsun. Ne diyeyim.
Afiyet olsun.
Yani dönere bunu yapan bize neler yapar arkadaşlar. O yüzden ben hemen gitmek istiyorum. Abi valla çok teşekkür ederiz. Çok güzel misafir ettin bizi.
Biz teşekkür ederiz kardeşim.
Çok sağ ol, elinize sağlık.
Afiyet olsun.
Memnun kaldık arkadaşlar. Siz de hani Adana'ya gelirseniz, Adana'da yaşıyorsanız mutlaka gelin. Ya denenmesi gereken bir şey. Kesin onu söyleyeyim de. Umarım gelirse de benden de bir selam verirseniz çok memnun kalırım. Abi tekrardan çok sağ ol. Eyvallah. Çok teşekkür ederim.
Afiyet olsun. Herkes kendine dikkat etsin.
Şimdi biz bir tane bum aldık, bir de hep onu unutuyorum.
Kaşarlı ızgara.
Kaşarlı ızgara bizim borcumuz ne kadar sana?
Şimdi videoda verdiğin için ayrıntılı söyleyeyim.
Aynen abi.
Bom kişi sayısına göre değişir. Normalde 60 liralık var.
Tabii.
Ben size 45 liralık yaptım.
Tamamdır.
Kaşarlı da 22 TL duble içi. Ne eder? 40, 50, 60, 65 eder.
65. Yani arkadaşlar bence gelip 3-4 kişi doyup kalkabiliyorsunuz bu paraya, gayet iyi. Son olarak bici bici yemeye geldik. Umut'u da bilerek <laughs> yanımda getirdim çünkü bici. Bici bici. O bici bici karamela sep. Anladın mı? Arkadaşlar şu anda güncel hali bu oldu. Valla görüntüsü çok güzel. Tadına da bir bakalım. Amca abi bize biraz şey yaptı. Karışık var mı yükle modundaydı. Çok merak ettim tadını. Bir tane böyle tadacağım. Nasıl yeniyor bilmiyorum. Direkt şöyle daldırıyorum abi. Buzundan mı şundan almayacağım. Bir saniye dur. Evet. Ana mevzusu bu. Buzla o altındaki şey neyse o. Sesim de kısık bir de. Dişim artık yok. Arkadaşlar bunu böyle direkt atmamak lazımmış.
Anam çok korktum. Nasıl bir yorumda bulunacağımı bilemedim. Yediğim hiçbir şeye benzemiyor. O konuda net. <laughs> Değişik arkadaşlar. Şimdi nimet diyebiliriz buna. Çok kötü bir şey söylemek istemiyorum ama bir garip hissiyatı var. Yani bici bici bir daha yer miyim? Zar. Abim iki tane bici bici ne kadar bizim? 20 lira abi, çok iyi abi. Servet aleyhine istisna bu durum. Arkadaşlar günün sonu, ölmüş vaziyetteyim. Eve gel çıkışı yapmayı unutmuşum videoya. Yayına geldim zaten, bakın şöyle söyleyeyim. 19.45'te eve girdim, 10 dakikada setup'ı kurup canlı yayına girdik. Gözaltım yok. Gözaltına alındım arkadaşlar ben. Öncelikle her gittiğimiz mekandaki ilgiden dolayı ve bize verdikleri değerden dolayı çok teşekkür ederim hepsine. Sağ olsunlar, var olsunlar. Benim damak zevkime göre, benim zevklerime göre arkadaşlar en beğendiğim yer Adana'ydı. Adana yediğimiz yerdi. Tarihi Kazancılar Restoranı'ydı arkadaşlar. Ya fiyatı pahalıydı ama zaten o tarz bir mekan, yani dizilerde vesaire kullanılan bir mekandı zaten orası. Yani biz tadım için gittik zaten. Hani bilinen bir yerde diye gittik. İkinci sırada Köylüm Döner var arkadaşlar. Orayı da çok beğendim. Yani özellikle Fuat abinin tarzı, hareketleri, konuşması, bizle olan ilgisi, çok çok teşekkür ediyorum ona buradan tekrardan. İkinci sıraya onu koyuyorum. Lezzeti de güzeldi arkadaşlar. Yani denenmesi gereken bir yer kesinlikle. Denk gelirseniz mutlaka yiyin. Tadına bakın, seveceğinizi düşünüyorum. Üçüncüde birazcık tereddütteyim. Yani ne yalan söyleyeyim arkadaşlar. Tostu da beğenmedim çok fazla. Hani midemize oturdu hatta. Yani sonrasında birazcık bizi zorladı. Bici biciyi de sevmedim. Ya bici biciyi hiç sevmedim. Büyük ihtimal aynen 3'e tostu koyarım ya. Bici bici hiç sevmedim abi. O kadar abartılan bir şey değildi. Artık yediğimiz yer mi güzel değildi, ona da bir şey diyemeyeceğim ama ben bici biciyi beğenmedim. Durum bu şekilde arkadaşlar. Benim sıralamam bu şekilde. Sizlerin de yorumlarını bekliyorum. Umarım hoşunuza giden video olmuştur. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.